Bir şey yapamaz mıyız ki?
Ya bırak gitsin, kurtuldu en azından. Ya böyle hayat mı yaşanır Allah aşkına Nedret ya? Ya sen gidebilecek olsan, kapı açık olsa gitmez misin?
Hiç durmam. Bilsem ki çocuklarım benimle gelecek, bir dakika durmam. Ama bu öyle değil ki. Yani böyle gitmesi doğru değil. Sevdiği adam. Öyle değil mi? Ben kahraman yaşıyor olsa gitmezdim. Gidemezdim.
Ben gidebilecek olsam Selim'e rağmen giderdim. Bak görüyorsun kızımın halini. Ya oğlum Akın daha 18'ine girmeden hapse düştü.
Sen gerçekten yaşlandın be ya. Bıraksam mı diyorum acaba bu işleri? Hani diyordun ya öyle güneyde bir kasaba, tavuklar mavuklar falan. Geçen silah iddiada bana kaybettin, kaybetmedim diye hatırlıyorsun. Aliço'yu sen doğma büyüme bu mahalleli yaptın. Aliço buraya geleli ne kadar oldu? Kaç sene oldu ki arkadaş?
Alakası yok. Sen lordsun oğlum. Uzaktan bakıyorsun mahallene. Biz hala bu sokakların çocuğuyuz. Bak sor kim nereden geldi şeceresini sayarım sana.
Yok yok tamam anladım. Bundan sonra sana içirmek falan yok. Tamam. Hay Allah bu nedir arkadaş? Hadi ben bu taraftan gidiyorum. Hadi eyvallah.
Ne diyorsun lan? İşte oğlum senin ev o tarafta değil lan. Alo.
Hadi hadi.
Vay arkadaş.
Alo. Buyur Nedret abla. Kusura bakma açamadım.
Olsun, önemli değil. Emmi, Sena'yı duydun mu? Haberin var mı?
Yo, hayırdır?
Evi terk etmiş.
Yapma ya. Olacağı buydu. Kız o kadar yaşadığı şeyden sonra.
Emmi, benim bir Sena'yla konuşmam gerek. En azından bir kere. Diyorum ki yarın evden hastaneye gider gibi çıksak, Sena'ya gitsek.
Olur, olur tabii. Ben her türlü yardım ederim de sen başına bir bela almayacaksın değil mi?
Olsun. Sena beni her seferinde korudu. Yanımda durdu. Belki ben de bu kez onun için bir şey yapabilirim. En azından denemiş olurum. Kapatıyorum, yarın görüşürüz.